Dünyanın en leş, en iğrenç, lig tarihinin en rezalet karakteri yani.
A few moments later.
Oğlum çok iyi karakter lan.
Demo, sound off! Whoa! A double cannon!
Bunu acaba on hit kassak ne olur? Ha, yüzde yirmi beş etkiliymiş.
Bir level'ın nasıl?
Bilmiyorum ki, bakalım.
Hook atsam yani ne olur?
Bence iyi olur. Bayağı iyi olur. Kraken kasacağım bu oyun. Acaba Lethality kassam nasıl olur ya? Bence bu karakter Lethality kasmalıyım ben. Exit'i var ama ölür bence.
Flash auto atacağım yedi kere.
Flash'la flash'la.
Flash auto atacağım. Çıkarım ben. Nice.
Bunu da keseriz. Aa.
Hmm.
Onu mu kestik?
No auto atacağım. Q'yu blokladım. Oldu mu?
Olmadı. Leo. Leo. Fiddle,
Nasıl oyun ya? Adamlar geliyor, kaçıyor böyle. <laughs> Hiçbir şey yok.
Fiddle peki bu sırada ne yapıyor?
Güzel. Altı olmuş adam.
Chat kapalı değil mi? Chat'i kapatalım.
Şöyle çıkayım ki Allah çocuk olmaz.
Aha.
Yeah man. <laughs> Exhaust yedim.
Peki set yirmi dakika botta kaldıktan sonra bu bunu nasıl kesiyor?
Çabuk kes.
<laughs> Bir wave daha durdun mu sen? Hmm.
Bence durmuyor. Abi T P falan yiyeceksin şimdi.
Şimdi Victor atacak değil mi?
Adamlar... Aa geldi. <laughs>
Neyse kuleye ölelim ya. İnşallah ölebileceğiz kuleye. Okey. <laughs> Komik bir oyun dönüyor.
Q'm daha önce geliyor bu arada. beş Q'm. üç. Bakabiliyor musun?
Ultim var.
<laughs> Nice. Dive attık buna. T P yiyeceğiz ama. Fuck.
Kanka flash basic. Ah. Kestin mi sen onu ya? Yok.
Yok ya. yirmi kişi geldi yine.
Sen intihar et, ben dirilteyim seni.
Olur.
Şaka şaka. Olabilir gerçi. Ama ölmeden de atarız da ya.
Aa burada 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 bakabiliyor musun?
Geliyorum geliyorum.
Bakabiliyor musun? Vuracağım ultiyi. Ölüyor değil mi?
Aa buna bak.
Bakıyorum. Bak. Bakabiliyor musun?
Bakmaz mıyız?
Ah sen alsan ya.
Yemek yiyor. Tamam kaç kaç.
Baktım baktım.
Helal lan.
Ben...
Artık kaç ama.
Aa bu ne set nasıl geliyor buraya? <laughs>
<laughs> Okey. Okey. Aha.
Kafayı yemelik ya. Ron kamerayı aç.
Herkes botu tık bak başlık bu. Herkes botu tıklıyor. Sen gidiyormuş gibi yap falan.
Gördüm burada adamlar.
Ben base atma taklidi yap. Bunu öldürsem ekstra yüz gold geliyor. Go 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 go.
Aa bakıyorum.
Uzak biraz.
Hani gelmedi.
Neyse. Bakıyorum.
Kesebilir miyiz ki? Sivir yetişecek gibi ama hadi bakalım.
YOLO. Hmm, diyorsun.
Victor galiba.
Niye hep böyle oluyor League of Legends'da? E'sini dojladım. Gerçek parti oldu çünkü. Penta attığın yer burası mı?
Şöyle görünmez görünmez gidip yetişmiyor ya. Oğlum yardım etsenize lan. Onu dirilte...
Yok. Bu adam beni kesti ya. Flash at. Yo.
Dirilteceğim adamı. Ah. Diriltemedim.
Ben çıktım gibi gözüküyor, yok.
Yardım edin lan.
İyi misin abi?
Yok.
Aha. Oh! Kendine de.
<laughs> Harbi ben şeyden sonra öldüm ya, kendimi diriltiyormuşum.
Evet abi. Kafam yandı.
Komik olurdu. Ben gelemiyorum.
Ben öleyim sen beni dirit.
<laughs> Olabilir.
Ağlayacağım yine öldüm ya.
Yok yok. Ultiyle mi kestik Ivern'ı?
Evet evet. Nerede göremiyoruz.
Şöyle bir gel bakayım.
Ha buna mı sardık?
Aha.
Eksi beş üç.
Görünmezim ben. Görünmezim ben. Hı. Aha. Oy.
Ben öleyim dirit abi.
Ölme ölme.
<laughs> Öldüm ya.
<laughs>
Kim yok. İyi tamam.
Hayır hayır, slow attım. Şu Gromp'u vereyim sana.
Artık ölürken bahanem var.
Gel gel, gel Gromp.
İyi tamam. Can çalma.
Ulti range'ine gireceğim.
Yani.
Bir devam et bakayım.
Dur dur dur. Ben ulti atayım, E bastım.
Ulti. Aha bastım ultiyi.
E'si de.
Ölecek ölecek, dirilteceğim.
Abi senin ultiye E basacak ya.
Aa vurmadı.
Ee?
Bu ne? Dirilteyim.
Gel bakayım, dirildi mi? Adam zaten doğu.
Hani o
Ne oldu? <laughs>
dirilmemiş. O öldürmemiş galiba. E niye Sivir yazıyordu?
Senin sonra çal- şey çalışmıyor ya.
Ha bu minyonlara falan da vuruyormuş lan benim ultiyi.
Aa, ölüyor adam.
Yardım lazım. Oy, Doç'u gördün mü?
Gördüm.
Indiana Jones.
Dirilt abi. Çok iyi.
Kimse. <laughs> Dive mı attık?
Aa.
Lan! Allah kahretsin.
Aa.
E bas. Ay, okey ya. Bir şeyler yaptım orada.
Şunu bir kes abi bakayım dirilecek mi adam? Var mı üstünde işaret? Bende var.
Bak bende de var. Vuruyorum. Hiçbir bok olmuyor.
Dirilecek dirilecek. W'ye bas, bir şeye bas. Aha dirildi.
Ha, dirildim. İlk kez dirildi bak.
İşte bu.
Demin falan da şey yaptım.
Thank you yazdı adam. üç saniye kalmıştı zaten.
<laughs> Harbi mi?
<laughs> Olaylar var yukarıda.
Ben şeyi kestim mi ultiyle?
Ta- tam pentalık bak.
Kanka yok, öyle bir karakter değil ki bu.
Evet evet ama böyle o, o vibe alıyorum, anladın mı? Tam Seraphine falan var. Tam burası bizim tam isteyeceğimiz yer diyebilir miyiz? Bir, iki.
Yavaş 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 yavaş.
Dirildi bir şeyler.
Aha şeyi Bolivar'ı dirilttim.
Bunu bir T P M P bir şey var mı?
Buna bak buna bak buna bak, ne yapıyor bu?
Oy. Kim dirildi?
Biz kimse <laughs> ne ne iş yapalım?
Bu birini öldürmemiştir zaten.
Yapabilir miyiz acaba? Tanklayabilecek misin sen?
Senin D P S...
Ne bileyim, belki vuruyordur ya. Öldün sen.
Yok okeyim.
Yapalım bence bunu.
Yaparız yaparız da. Şuna bir sardık mı ya?
Şimdi görün
Sen görünmez sardın bence abi. D P S.
görünmezliğimi bozdu. Lan yardım et.
Abi şey.
Lan yardım et.
<laughs>
Aha.
Lan. Kö.
Ben dirilteceğim belki.
Tam tam dirilttin bizi.
Diril. Diril.
Abi vur. Aa.
Ya ne yapayım oğlum, Victor var.
Victor'un bir manası var. Şuna bak adamın tipe bak.
Görmedik onu ya. Bak bak sen rahat ol şimdi.
Aha aha. Sen beni dirilttiğin yer burası. Yok. Oh.
Ölmüyor ki, damage yok. Şuna şuna şuna. Lan şuna şuna.
Aha.
Dirilteceğim sizi.
Lütfen.
Oğlum vurmuyor ki, baksana.
Tamam tamam dirildim dirildim.
Vurmuyor. Çar vurmuyor yani.
Tamam. Sorun değil.
Benim yapacağım bir şey yok. Kovaladık mı bunları?
Devamını sardık devamını.
Geliyorum. Ben flank atıyorum. Ölün dirilteyim size.
Okey. Var mı?
Kanka bu dünyanın en kötü karakteri ya.
Şey yaptık ya. Seraphine beş kişi combo yaptık, öyle kazandık.
Dragon çıktı. Yapacaklar.
Öldü bizim adam.
Baktım. Oy. Öyle bir şey oldu.
Dirilteceğim ben herkesi. Dirilteceğim. Ölün.
Ölelim.
Ölsün o. Ölsün o.
Biter biter. Midden biter abi. Midden biter.
Dirilttim.
otuz saniye midde ve.
Herkesi dirilttim oğlum oyundaki.
Yeah man. İlk defa şerif.
Tamam, bu karakter bu ya. Bunun olayı bu bence. Ben onayladım. Bu karakterin tek olayı last hit atacaksın. Öldürmeyeceksin. Arkadaşlarını öldüreceksin. Sonra Sivir'e karşı bir de hızlı koşuyorum. O şey ya. Düşman.
Fiddle da geliyor. Fiddle da geliyor. Biter gibi.
Bu bu bu.
Aha.
Dirilteceğim sizi.
Delirttim. <laughs> Lan hani?
Kimi dirilttim?
Oha.
Aha, ikinizi de dirilttim.
T P'ler geldi.
Tamam, burada ben oyalıyorum.
Fiddle'ın yaptığı harekete bak ya. Hadi oğlum. Ey tamam, double T P aldık.
Olsun, ikinizi de dirilttim en azından ya. Bir şey oldu.
Bak dash'in olacak işte.
Diriltmem lazım bunu.
E de ne olacak işte.
E. E atınca dash.
Go go go, dirilteceğim sizi.
Aha. Kim dedi sen?
Aha dirilttim. İkiniz...
Aa geldim. Sağ.
Ne oldu? Oha, vurmaya başladım lan. Bak bak bak.
Go go go. Go abi buraya bak buraya bak.
Bunu da dirilteceğim. Ölsün o. Ölsün, double kill alsın. Double kill alsın.
Ölsün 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 ölsün.
Bekle bekle bekle.
Bekle. Gel gel gel.
Şimdi.
Go go. Biter biter. Artık bitsin ya.
Oha, çok iyi lan.
Tamam tamam anladık birazcık. Man mantıklı birazcık.
What? Bence böyle bu. Bence cidden böyle yapmak lazım bu arada. Öl, öl.
Aa burada bir şey var. <laughs> Tamam.
Öl.
Yumrukla beni.
Ölün.
Lan bırakmıyor takım arkadaşlarını.
<laughs> Ah be, ölmeyecek. Neyse.
Aa öldü biri. Oh.
Oğlum çok iyi karakter lan. Hı?
Tamam. Ben öleyim. Yok.
Dur, ben ölüyordum ya. Aha öldüm lan.
Kalista tarzı.
Buna bir şey bulmak lazım ya, build.
Baksana kırk üç K bunun.